Boğalar, bu hafta gökyüzü sizi fazlasıyla destekliyor. Aslında yirmi iki Temmuz'dan bu yana sizin için olumlu bir döngü başlamış durumda. Güneşin haritanızda dördüncü eve geçmesiyle birlikte böyle hem duygusal anlamda hem de ev ve aile hayatına güçlü bir yapı kurma arzusu doğdu zaten. Kendinizi güvende hissetme, aidiyet oluşturma ve içsel huzuru aslında pekiştirme arzunuz işte bu hafta daha da bir derinleşecek. Gökyüzündeki asıl büyük gelişme ise otuz bir Temmuz'da yöneticiniz Venüs'ün artık Yengeç Burcu'na geçişiyle başlıyor tabii ki. Bu geçiş sizin için son derece özel olacak çünkü Venüs sizin yönetici gezegeniniz ve haritanızda hem altıncı evi hem de bireysel becerileri temsil eden alanla bağlantılı. Yani bu hafta itibariyle hem zihinsel hem de duygusal hem de hatta fiziksel olarak çok daha üretken, çekici, yaratıcı ve güçlü olacaksınız demektir. Üstelik bu geçiş üçüncü evinizde gerçekleşiyor zaten. Yani iletişim, düşünme biçiminiz, yakın çevreniz, sosyal medya, eğitim, yazım, sunum, konuşma ve kendinizi ifade alanlarınızda harekete geçiriyor. Bu dönemde böyle doğal yeteneklerinizle parlamaya başlayabilirsiniz. Güzel konuşmalar, etkileyici sunumlar, yaratıcı fikirler, sanatla ya da tasarımla ilgili işler çok ön planda olacak sevgili boğalar sizin için. Kendinizi ifade etme, anlatma biçiminiz çevrenizde bir nevi hayranlık uyandırabilir. Özellikle sosyal çevrenizde daha çok sevilir, aranan bir figür haline gelebilirsiniz. Eğer kişisel markanızı oluşturma ya da işlerinizi böyle dijital platformlara da duyurma planlarınız varsa eğer şayet tam zamanı diyorum. Yakın çevre ilişkileri, kardeşlerle olan bağlar, komşularla olan iletişim bu dönemde gerçekten çok tatlı hale gelebilir. Romantik ilişkiler açısından da bu dönem oldukça verimli. Duygularınızı açıkça ifade edebilecek, karşınız, karşınızdakini etkileyebilecek durumdasınız. Bekar boğalar, sizlere sesleniyorum. Yeni biriyle tanışma, ilişkisi olanlar için bağları güçlendirme süreci artık başlıyor. Özellikle uzun süredir ilişki kurmakta böyle zorlananlar ya da evlilik konusunda gecikme yaşayanlar için işte bu dönem dönüm noktası olabilir. Geciken ilişkiler hız kazanabilir. Sorunlu bağlar onarılabilir. Geçmişte yaşanmış böyle duygusal kırılmaların yerine artık yeni bağlar kuracağınız bir haftadan bahsediyorum ve önümüzdeki yirmi beş gün süreç bu süreç. Hatta bazıları için evlilik kararları dahi gündeme gelebilir. Bu dönemin bir başka etkisi ise fiziksel görünümünüzle, tarzınızla, yani aslında kendinizi nasıl sunduğunuzla ilgili olacak. Venüs altıncı ev yöneticisi olarak sizin sağlık durumunuz, zihinsel netliğiniz, çalışma performansınızı, dış görünüşünüzle etkili olacak. Kendinize daha iyi bakmak, görünümünüzü de değişiklik yapmak, günlük rutininizi düzene sokmak için de oldukça destekleyici bir zaman dilimi.
Hem bedensel hem de ruhsal anlamda bir toparlanma etkisi zaten devrede. Satürn de işte bu süreçte Balık burcunda retro hareketine hala devam ediyor sevgili boğalar. Geçtiğimiz aylarda böyle sizi zorlayan, ruhsal olarak baskılayan, sosyal çevreye veya gelecek planlarıyla ilgili yaşanan gecikmeler ve huzursuzluklar artık böyle yerini yavaş yavaş dengelemeye başlıyor. Özellikle on üç Temmuz'dan bu yana bu alanlarda daha az böyle dirençle karşılaştığınızı fark etmiş olabilirsiniz aslında. Tüm bu gezegensel etkiler işte birleştiğinde bu hafta boğa burçları için kendini yeniden keşfetme ve dış dünyaya da ifade etme zamanı diyebiliriz. Doğal yetenekleriniz, güzelliğiniz, sabrınız ve sadakatinizle bu dönemde hem sevilecek hem de gö- görünür olacaksınız. Eğer e, bu güçlü döneme rağmen hala kendinizi böyle yorgun, kopuk ya da çözümsüz eğer gerçekten hissediyorsanız bu yüzeydeki etkilerin ötesinde daha derin bir tıkanıklık olduğunu gösterebilir. Bu durumda doğum haritanıza baktırarak size özel etkileri incelemeniz çok daha isabetli olur. Çünkü gökyüzü ne kadar destekleyici olursa olsun siz içsel olarak direnç eğer buna gösteriyorsanız ilerlemek gerçekten zorlaşır. Astroloji burada size derin bir farkındalık sunabilir sevgili boğalar. Bu hafta gökyüzü sizi hem kalpten hem de gerçekten akılca destekliyor. Kendinizi iyi ifade edin, iletişim kanallarınızı açık tutun. Yeteneklerinizi böyle asla küçümsemeyin ve ilişkilerde son derece içten olun. Duygularınızı bastırmak yerine de lütfen paylaşın. Göreceksiniz ki hem çevreniz hem de evrenden güçlü karşılıklar alacaksınız sevgili boğalar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle diyorum.